Oley! Bir daha şabuduk şubuduk yapalım. Şabuduk şubuduk. Ay ay ay, ben ıslandım. Ben ıslanıyorum. Dur. Aman tanrım. Sırılsıklam olduk. Yaşasın. Biraz da yüzümüzü yıkayalım. Oley serinlik. Oh be yaşasın be. Oh. Biraz da şabuduk şubuduk yapalım. Şabuduk şubuduk şabuduk şabuduk. Ay ay ay. Oy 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 oy. Ben her yerim ıslandı benim. Benim her yerim ıslandı. Biraz daha şabuduk şubuduk. Ay ay ay. Her yerim ıslandı. Aman tanrım. Oley. Biraz da yüzümüzü yıkayalım Miroş. Yüzümüzü de yıka. Bir de yüzünü yıka. Ay ay şabuduk şubuduk şubuduk şubuduk. Bir de yüzünü yıka. Oh. Oh mis. Oh yüzümüzü de yıka. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Nasıl, güzel mi? Eğlenceli mi? Şabuduk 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 şabuduk. Aa! Oo, ellerimizi falan da yedirelim. Uhu. Yaşasın. Bakalım. Biraz sıcağı açalım. Çok buz gibi olmasın şimdi. Ay ay ay, her yerini ıslattık. Şap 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 şap. Ay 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 ay. Aman tanrım, her yer ıslandı. Kocaman ıslandık. Oh, ellerimizi de yıkayalım. Oh. Oh, ellerimizi de yıkadık. Sen de yıka, ellerimizi de yıkadık. Oh. Oh, ellerimizi de yıkadık. Oh, bacaklarımızı da yıkadık. Biraz da çabuduk çubuduk yapalım. Bir daha çabuduk çubuduk. Aa, çabuduk çubuduk. <laughs> Bay bay yap anneye. Bay bay yapalım. Miroş, anneye bay bay yap. Bay bay. <laughs> Şap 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 şap. Ay, çok ısınmış. Çok ısınmış. Biraz soğuk açalım. Oo, müthiş. Ay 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 ay, ıslandık. Aman tanrım. <laughs> Gördün mü? Nasıl güzel ıslandık. Çabuk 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 çabuk. Ay. Oley, yaşasın. Oh, yüzümüzü de yıkadık. Oh. Oh, ha, ayaklarımızı da yıkayalım saçlarımızı ıslatmadan. Aman tanrım. Ne yapıyorsun sen? Her yeri ıslattın. Şuna bak, her yerim ıslandı Miroş. Şap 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 şap. Tamam. Nasıl? Beni görüyor musun Miroş? Bak nasıl ıslandım. Çabuk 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 çabuk. Kuluk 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 kuluk. Oh mis. Aa, Ay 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 ay. Her yer su oldu. Su savaşı. Aksın biraz daha. Biraz daha aksın, tamam. Biraz biraz yapmasın. Oo, her yeri su yaptık. Yaşasın. Yaşasın su savaşı. Biraz sıcak. Azıcık serin olsun. Huhu. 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 Klik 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 klik. Uyt, uyt. <laughs> Eğlenceli mi? Kafanı değdirme. Oh mis. Şırak, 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 şırak. Şırank, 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 şırank. Oh, ellerimizi yıkadık. Bitti. Şap, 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 şap. Sen de yap şap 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 şap. Oh mis. Oh mis. Huhu, su savaşı yaşasın. Oley su savaşı. Huhu, şap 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 şap. Huhu, huhu. <laughs> Çok eğleniyoruz. Huhu, su savaşı. Kafamızı vurmayalım ama dikkat edelim. Huhu, su savaşı. Şıpıdık şıpıdık. Huhu, her yeri su yapalım. Yaşasın. Alkış Mira'ya. Her yeri su yaptı. Oley. Huhu. Huhu, su savaşı. Woo, bayıldım. Hah, bacaklarımızı da yıkayalım. Woo, şıpıdık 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 şıpıdık. Hah, ayaklarımızı, parmak aralarımızı temizleyelim. Ha, bir güzel yıkayalım. Ha. Şunun parmak aralarını temizleyelim. Ha. Oh mis, oh mis gibi olduk. Oh, çabuk çabuk. Allah'ım, su savaşı.